Bugün on altı Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi. Aslında bugün e, video çekmeyecektim. Çünkü emekli yaşa takılanlarla ilgili bugün herhangi bir gelişme yok. Bu yüzden e, vaktinizi, zamanınızı boşa almamak için video çekmeyecektim. Ancak e, dünkü çektiğim videoda altmış beş bin lira bir maaştan bahsetmiştim. Evet, bir izleyicimiz e, şu şekilde bir mesaj atmış. altmış beş bin lira mı videoyu atsana, sen her duyduğunu söyler misin? Araştır kanıtla altmış beş bin lirayı demiş. Evet, araştır kanıtla altmış beş bin lirayı demiş. Biz de bir ufak bir araştırma yaptık. Keşke bu araştırmayı yapmasaydım. Evet, araştırma sonuçlarında bu tarım kredi marketlerinin başındaki muhteremin, bu muhteremin kim olduğu Fahrettin Poyraz. Evet, bu eski bir AK Parti milletvekili. Malum zamanında AK Parti'den e, milletvekilliği yapmış. Ve e, Tarım Kredi Kooperatifinde biliyorsunuz bu marketlerin e, başında. Bu beyefendi e, Gübretaş'tan, Gübretaş'tan on iki bin lira. Gübretaş'ta malum e, Tarım Kredi'nin bir yüzde yetmiş beş hissesi Tarım Kredi'de, yani Tarım Kredi'nin bir işletmesi diyelim. E, Tarım Kredi Kooperatifleri Birlikleri Personel Yardım Vakfı'ndan beş bin yedi yüz elli lira huzur hakkı. Yani velhasıl kelam e, olay şu efendim. Biz e, zenginin parası züğürdün çenesini yorar. Yani biz burada çenemizi yoruyoruz. E, beyefendi e, alıyor alsın. Yani bir gözümüz yok. Gözümüz yok ama biz e, ne dedik? Adalet dedik yani. Hani e, bunlar yola çıkarken ne diye çıktılar? E, bizden nasıl bu oyları topladılar? Hazreti Ömer adaleti diye yola çıktılar. E, ancak gördüğümüz gibi AK Parti e, eski çalışanları, eski milletvekili, yenisi, şusu, busu. Efendim biz ancak e, bunlar e, bütçemiz ancak bunlara yeter. Yani buradan kesinlikle ne emeklimiz efendim, ne emeklilikte yaşa takılanımız, kimse herhangi bir gelişme, zam, şu, bu beklemesin efendim. Beklemesin.